Değerli dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. My Winter Car'da serimize devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda My Winter Car için radyoya ve C D çalara parça eklemeyi, aynı anda parçaların formatını değiştirmeyi, evdeki, her iki evdeki de diyelim, bazı posterlerin değişimiyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. C D çalar kapağını düzenlemek için foto editör programı kullanıp bunu değiştirmeyi göstermeye çalışacağım. Bir de save dosyamızın yerini gösterip neler yapabiliriz onu anlatmak istiyorum. Evet sevgili dostlar, öncelikle save dosyamızdan bahsedelim. Eğer ki kalıcı ölüm ile oynuyorsanız bunun çok büyük bir önemi var. Ya da bir şeyler deniyorsanız benim gibi bu çok önemli. Benim için bir kısa yol var. Çünkü sürekli kullandığım için, ama zaten burada yolu yazdığı için siz de hemen anlayacaksınızdır. Kullanıcı adım Serhan Sak, Application Data Local No Amistech. Yani bunu şöyle masa üstünden de göstereyim. Şu anda bütün dosyalarımı buraya geldim. Şu oka tıklarsanız buradan direktman kendi isminizi bulup buraya geldiğiniz zaman evet Application Data, bunu görmüyorsanız görünümden seçeneklerden gizli dosyaları göster deyip ya da görünür olmasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra lokale giriyoruz. Pardon, local low'a giriyoruz. Burada Amistech oyunun yapımcısı. Buraya girdikten sonra bir önceki sürüm My Summer Car ve My Winter Car. Bunlar save dosyasıdır arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Bir tane klasör oluşturdum. Bakın save kısa yol diye My Winter Car M W C save diye My Winter Car kısa yol. Bu, bu videoları çekerken yaklaşık otuza yakın video çektik. Bunları çekerken taksi görevi için S L X videosu öncesi, oduncu videosu sonrası falan falan diye isimlendirdim. Ne yapıyorum? Bunu tutuyorum. Yani şu anda masa üstüne atayım. Siz klasör ya da nereye? Buraya tıklıyorsunuz. Şöyle bir uyarı veriyor. Buna tamam dediğiniz zaman buraya kopyala diyorum. Artık benim kopyam elimde. Oyun oynarken kaza yaptım, öldüm, herhangi bir sıkıntı yaşandı. Hemen bunu alıyorum. Buraya kopyala diyorum. Değiştir diyorum. Şu anda kaldığım yere geri döndüm. Sonra da bunu işte klasörü açıyorum ya. Mesela şunun içine giriyorum. İlk save demişim. Bakın burada sadece bunları kopyalar atıyorsunuz içine. Kaldığınız yerden gönül rahatlığıyla devam edebilirsiniz. Aynı anda editör programı ile biz bu dosyaları düzenliyorduk arkadaşlar. Hatırlarsanız şerbet, yani sorbet de şerbet diyorum. Şerbetin e, sis farlarıyla teybini bu dosyaları düzenleyerek yapmıştık. Onun dışında bu dosyaları birazcık daha şeyleri var. Sadece save dosyasını değiştirerek bazı şeyler elde etme gibi yavaş yavaş onlara da detaylara gireceğim. Ya bunları fazla kurcalayıp da daha sonra oyun save'ini kaybedip şikayet edenler olacaktır. Yani neden anlatıyorum bunu? Daha önce alkolden kurtulmayı anlattım. O kadar her şeyleri o kadar detaylı anlattım ama bu sırada ölüp de gelip yorumlarda isyan edenler oldu. Çok ilginç. Ben kaç sefer denedim. Denemedim, yapmadığım ve bilmediğim şeyleri kesinlikle belirtiyorum size. Ya da araştıracağımı söylüyorum ya da bir olasılık olduğunu söylüyorum. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra save dosyalarımızı bu şekilde saklayabilirsiniz. Tabi bunu geriye dönerseniz oyuna girdiğiniz anda size mesela ben de ana sayfa diyelim.
Mesela burada cloud durumu güncel diyor. Yani bana bir uyarı verecek. Eğer eski bir tarihe gidersem önce bir uyarı soruyor. İşte bugünkü mesela ayın yirmi sekizinde mesela bugün oynadık. yirmi sekizinde bir save dosyam var diyor ama sen diyor yirmi yedisine gideceksin. Ben diyorum ki bilgisayardaki dosyayı seç ve devam et diyorum. Bilgisayardakinden devam ediyor. Hayır şeyden devam et dersem cloud'dan o zaman Steam'in hafızasındakinden devam edecek. Yani öldüğüm yerdeki noktadan başlayacağım. Evet, bunu ölümlü veya ölümsüz her türlü saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bu birinci aşamaydı. İkincisi fotoğraf ya da poster yapma. Oyun dosyamızın içine giriyoruz. Yani bu benim oyunun kayıtlı olduğu yer. İşte hard diskim, e, Steam kütüphanesinden aldığım için bu yolu biliyorsunuz zaten. My Winter Car. İçindeki dosyalar C D bir, C D iki, C D imaj dosyası, yani fotoğraflarımız burada. Buraya girdiğinizde bu çok basit. Zaten oyunun mevcutunda bunlar var ama farklı resimler var. Yapmanız gereken burada önemli olan boyutlar. Öğe türü dediği P N G dosyası. Boyutları çok önemli. Boyutlardan kastım resmin boyutu dört yüz çarpı beş yüz altmış altıymış. Yani orada duvarda ya da şeyde çok çirkin görünmesini istemiyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra burada yazan ismi poster bir diyor ya, bunu kopyalayacaksınız kendi resminize. Yapıştırdığınız zaman, yani çok küçük de olsa, bakın ben bunları yapay zekayla yaptım. Gayet güzel oldu. Boyutları falan belirledikten sonra tabii ben fotoğraf programını da kullanıyorum. Bu seviyeye getirip gayet güzel oldu. Yani hepsinin ne olduğunu zaten şey yazıyor. Garajın, garaj bayrağı falan demiş ama işte garajdaki, ehliyetteki ve evdeki diğer resimler. Bu Windows sticker dediği arkadaş My Summer Car'dan kalma aracın arka camındaki yazıydı bu. Şu anda kullanılmıyor. Dediğim gibi bunlar çok basit. Fotoğrafınızın boyutlarını ayarladıktan sonra piksel boyutlarını ayarladıktan ismini verdiğiniz şey o evin o noktadaki posteri değişecektir. Bunu anlattıktan sonra geri geliyoruz. Şöyle yapacağız. C D bir, C D iki, C D üç. üç tane C D'miz var. Bir de radyo var. Şimdi burada C D birde arkadaşlar Cengiz Kurtoğlu var. Zaten aslında videoların çoğunda denk gelmişsinizdir. İstediğiniz kadar parça atamıyoruz. Sanırım toplam parça iki yüz tane. on tane parça burada. C D ikide bir tane parçamız varmış. Ama bakın sıra numarası on bir olmuş. Ondan sonra C D üçte herhangi bir şey yok. Ve radyoya geliyorum. Radyoda da bakın on bir tanesi C D'den, on iki, on üç, on dört, on beş C D'de değil. Sadece radyoda dinleyebileceğim. Fakat bakın sırayı karıştırmak yok. Yani yok abi ben buraya atmayacağım derseniz sonuçta track ve sıralı olacak. Track ve sıra numarası olacak arkadaşlar. Ben karışmasın diye sürekli en son kaldığım yerden devam ediyorum. Bunun dışında şimdi elimizde bakın test olarak ismi cismi belli olmasın diye parçanın ismini kapattım. Test yazdık ve şöyle de görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi O G G dosyası. Bu da M üç U. Evet, ben internette şöyle yazıyorsunuz. O G G to M P üç, yani yabancı ya Türkçe de arayabilirsiniz. Bunlar sık sık kullandığım dosyalar. Hani şuna tıklayalım. Böyle bir dosya açılıyor. Zaten gördüğünüz gibi Türkçe şeyi açıldı. Bir dosya desin dedi. Buraya attım.
Dönüştürmeye tıklıyorum. Şu anda başladı işlemler. Tamamlamak diyor. Tamamlandı. İndir diyorum. Masa üstünde test isminde koysun şimdilik. Evet. Geldi. Bu kadar basit. Çarp, bakın de değiştikten sonra hemen şey değil. Bu şekilde atarsanız herhangi bir şey olmayacak. Parçayı okumayacak. Buradan sıradaki mesela radyoya atacaksak on altı. Şunu kopyalıyorum. Buraya şöyle on altı yapıyorum. Bunu da buraya kopyalıyorum. Bitti. Yani bu şarkıları on altı tane şarkıyı radyoda otomatikman gezecek ama C D bir taktığım zaman sadece Cengiz Kurtoğlu çalacak. Peki bu kapak resimleri nasıl değiştiriyoruz? Eğer ki mesela dedim ya burası Cengiz Kurtoğlu. Bakın Cengiz Kurtoğlu'nun şöyle küçük bir fotoğrafını bulduk. Bunun sadece cover art dersek buraya, hadi bunu bozmayalım. Şöyle yapalım. üç numaralı C D'yi yapalım. Bunda hiç şarkı yok ya. Bakın buraya kopyaladım. Gitmedi. Bunu sildim buradan. Sadece şeyi göreceğiz. Neler olduğunu göreceğiz. Doğru mu? Bakın. C D'nin kapaklarından bir tanesi aslında şu anda buna dönüşmesi lazım. Oyuna girip ona bakacağız. C D birde bir tane var. Bakın ben bunu az önce dedim ya, Movem Photo Editor'ı kullanıyorum ben. Kullanıyorum sadece, önermiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani reklam falan da değil. Görüntü ekle. Görüntü yapıştır diyelim. Bakın. Buradan kapağı seçiyoruz. Şuraya biraz zoomlayalım. Şuraya getirdik. Yani şarkı sözlerini bile yazabiliriz. Bunu uygula dedik. Sonra bir görüntü daha diyelim. Sonra şunu seçelim. Bu da arkada. Şey parçaları falan kesmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen gözükmesi için yapıyorum. Neyse şuradan bir yapışsın. Fazla taşırmak da istemiyorum. Yapmışken biraz da şey olsun. C D ile buna bir şey yapmayacağım. Tabi dilerseniz uğraşabilirsiniz bu kadar. Bu şekilde buna da uygula diyorum. Şurası kaldı ama sorun değil. Dosya kaydet diyelim. Üzerine yazsın. Bunu aşağı indiriyorum. Bakın buraya da bunu kopyalıyorum. Hedefteki dosyayı değiştir oldu. Neden? İsimleri tuttu. P N G dosyası oldu. Buna değiştir dedik. Şimdi bunu da indiriyorum aşağı. Oyunumuza girip buna bir bakalım. Şimdi eve geldik. Burada C D'lerimize bakalım. Burayı kullanmıyorum ben biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi C D'lerimiz olmuş. Bu üç numaraydı hatırlarsanız. Bakın formatsız sadece fotoğraf, Cengiz Kurtoğlu'nun bu gördüğümüz fotoğrafını yapıştırmıştık oraya. Dümdüz bembeyaz hatalı bir şey gibi koymuş.
iki numaraya hiç dokunmadık. Nasıl orijinal haliyle duruyor. Evet, Cengiz Kurtoğlu'nun kendi fotoğrafını ise fotoğraf editör programında, fotoğraf düzenleme programında gördüğünüz gibi yaptık. Önlü ve arkalı. Sadece incelemediğimiz için küçük yandaki şeyler falan kalmış ama gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Yani dilerseniz buraya şarkı isimlerini de yazıp yapıştırabilirsiniz. Ve C D'nin tam böyle kapak resmini bir tane örnek bulup bunları da ayarlarsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu kadar detaya gerek var mı? Bence var. <laughs> Yapın, niye olmasın? Yani eğer C D en azından bir iki üç gibi bir şeyler yazın. Eğer üçünü de kullanıyorsanız ya da tek C D'de, e, hepsini doldurabilirsiniz. Denemeye gerek yok. Parçalar çalacak, şimdi durduk yere telif hakkı yemeyelim. Ondan sonra uğraştırıyorlar adamlar hiç on saniye. Daha önceden bu oyunda My Summer Car'da çok telif yemişliğim vardır radyo üzerinden. O yüzden arkadaşlar şey yapmak istemiyorum. Evet değerli dostlar, save dosyası almayı, posterlerin ve resimlerin değişimini, C D çalar ve aynı anda radyo parça yüklemeli ve parçalı düzenlenirken nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve bunu nerede yapabileceğimizi internet üzerinden, herhangi bir siteden bunları gösterdik. Umarım sorunsuz sizler de yaparsınız. Dilediğiniz müziği arabanızda dinlersiniz. Bir sorun olursa tabii ki yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet değerli dostlar, bu tarz videolar için yorumlarınızı, desteğinizi eksik etmeyin. Videolarımı paylaşıp destek olmaya çalışırsanız çok memnun olurum. Bir başka videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.